İYİ Parti Elazığ İl Başkanlığı'na katılan yeni üyelere parti rozetleri İl Başkanı Servet Gürgözeler tarafından takıldı.
Meral Akşener'in liderliğinde siyasi çalışmalarını sürdüren İYİ Parti Elazığ İl Başkanlığı yeni üyelerle yoluna devam ediyor. Bu kapsamda İYİ Parti'ye yeni üye olanlara rozetleri takıldı. Rozetler İYİ Parti İl Başkanı Servet Gürgözeler tarafından takıldı. Rozet takma törenine İYİ Parti Teşkilatı ve üyeleri katıldı. İYİ Parti İl Başkanı Servet Gürgözeler, İYİ Parti'nin ülkenin umudu, geleceğin teminatı, birlik ve beraberliğin kalesi olan bir parti olduğunu vurguladı.
Partimizin hayırlı bir işi için bir araya gelmiş bulunmaktayız. İYİ Parti ülkemizin umudu, geleceğimizin teminatı, birlik ve beraberliğimizin kalesidir. Yaklaşık 5 yıl önce kurulan partimiz tüm engellemelere rağmen bugün ülkemizin 3. partisidir. Bugün için geçerli olan bu tablonun yakın bir gelecekte birinci parti olacağından kimse şüphe etmemelidir.
Gürgözeler, İYİ Parti'ye yeni katılacak üyelerle daha güçlü bir şekilde yola devam edeceklerinin altını çizdi.
Yeni katılan arkadaşlarımızla daha güçlü bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Her kesimden insanlarımız dalga dalga İYİ Partimizin çatısı altında buluşmaktadır. Elazığ'da göreve geldikten sonra partinin kapalı olan bütün kapılarını herkese açtık. Bizimle olmak isteyen hiç kimseyi ötekileştirmedik. Gruplar ve ekipler kurarak 9 koldan esnaf, mahalle, köy, ilçe, belde gezilerini yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Bizimle çalışmak, bu davanın bir ucundan tutmak isteyen herkese kapımızda, gönlümüzde açıktır.